Evet. Peugeot 408 aracımıza Neckbox'un akıllı bagaj sistemini uyguladık. Ayağımızı bir kere sallıyoruz. Bagajımız açılıyor. Bu şekilde. Amortisörümüzün, kablomuzun geçiş yeri contayla kapatıyoruz burayı herhangi bir su almasın diye. Sol tarafına ufak bir buton yerleştiriyoruz bagajımızın. Bir kere tıkladığımızda bagaj içerisinden de kapayabiliyoruz. Yine aynı şekilde orijinal butonumuza bir kere tıkladığımızda bagajımız açılır. Şimdi bagajımızı kapadığımızda bir engel falan, herhangi bir can, bir çocuk sıkışırsa yani şu şekilde darbe sensörümüz devreye giriyor. Ben omzumu koydum. Yine ön tarafa yerleştirdiğimiz orijinal butonumuz var. Oraya bir kere tıkladığımızda bakın şöyle bir kere tıklıyoruz. Evet. Buradan da kontrol edebiliyoruz. Görüyorsunuz şu anda. Hem açma hem kapama işlemini yapabiliyoruz. Görüyorsunuz. Hiçbir açıklık kalmıyor. Yine arabanın kendi orijinal anahtarındaki bagaj işaretinden bu şekilde açıp kapayabiliyoruz. Bakın. Açtım şu anda. Evet. Aynı zamanda gene anahtardan uzaktan bagajımızı kapayabiliyoruz.